Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde patlıcanlı köfte yapacağım. Burada patlıcanım var. Burada yeşil biber, domates, bir baş soğan. Burada da kıymam var. Burada da pul biberim var. Burada kimyon var. Burada karabiber var. Şimdi başlıyorum. Önce patlıcanları doğrayacağım. Suya koyacağım acısı çıkmak için. Acısı çıksın. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım soymaya.
Kabuklarını tam mı soyacağız anne?
Yok, alaca soyacağım, küp küp doğrayacağım. Sonunu doğruyorum, patlıcanı soyuyorum. Bıçak da kör.
Şimdi suyun içine mi doğrayacağız? Acı suyu çıksın diye.
Ha, acı suyu çıksın diye suya doğrayacağım. Burada da kıymamız var. İçine köfte katacağım. Yani köfteli patlıcan yemeği bunun ismi.
Kıymayı soğusun diye buzdolabına mı koyacağız anne?
He, o soğusun diye onu buzdolabına koyalım.
Tamam.
Şimdi patlıcanlarımı doğruyorum. Tuzlu suyun içine koyacağım acısı çıksın diye. Küp küp doğruyorum.
Böyle küp küp halinde değil mi anne?
Evet, küp küp doğrayacağım.
Patlıcan yemeğini biz seviyoruz değil mi anne?
Tabii çok güzel oluyor.
Sizler de deneyin evlerinizde. Hem kolay yemek. Kıyma da olunca yakışıyor yemek.
Bunu köfteli yapacağım.
Köfteli olacak değil mi?
Aha, bunun içine köfte yapacağım.
Yaptık mı herkes görecek anneciğim.
Sonunu doğruyorum patlıcanın.
Son patlıcanımızı doğrayalım.
Evet, son. Şimdi patlıcanları doğradım. Tuzlu suyun içinde diğer malzeme hazırlamada bu bunun içinde duracak. Tamam. Soğanını doğruyorum.
Tenceremizin içine mi doğruyoruz?
Tabii tencereye doğrayacağım. Fazla ince doğramayacağım.
İri olacak değil mi?
Ha, fazla ince değil. Yani patlıcanların boyutları gibi olacak. Doğruyorum. Bunları da ince ince kıyacağım. Yani soğanların boyutları gibi olacak bunlar da.
Fazla küçük değil, değil mi?
Yok yok, fazla küçük olmayacak.
Acı biber değil, değil mi anne? Tatlı bunlar.
Yok, fazla acı değil. Bunlar tatlıdır, acı değil.
Zaten yemeğin içine baharat katacağız. Pul biber.
Pul biber, kimyon, karabiber. Bir tane domates doğrayacağım. Domateslerimizi doğrayacağım. Bunları da ince ince doğrayacağım. Yani fazla ince değil.
Piştikten sonra katacağız değil mi anne domates?
Yok, şimdi yağıyla beraber, biberlerle beraber bu orada pişecek. Yani hepsi birlik, sonradan sonradan olmayacak.
Öyle mi? Tamam.
Aha.
Hepsini bir katabiliriz yani.
Evet, hepsi bir olacak.
Tamam. Kabuklarını soymuyoruz değil mi anne domates?
Yok yok, soymaya gerek yok. Lezzeti zaten kabuğundadır ama soymaya gerek yok yani, bunu soyulmayacak.
Zaten yaz domatesi kabuğunu falan güzel yani.
Evet. Döküyorum domatesimizi de tenceremizin içine.
Hepsini bir katıyoruz.
Hepsini bir karıştıracağım, katıp karıştıracağım. Hepsini bir pişireceğim. Var. Burada pul biber, burada kimyon, burada karabiber. Şimdi bunların hepsini bir katıyorum. Birazcık yoğuracağım. Ondan sonra köftesini yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Tuz falan katacak mıyız?
Tuz da tabii katacağım, tuzunu da. Tamam, tuzunu da kattım.
Köfte mi yapacağız şimdi?
Şimdi bunu küçük ufak ufak köfte yapacağım. Yemeğimizin, patlıcan yemeğinin içine koyacağım.
Başka bir şey karışmayacak değil mi?
Yok. Başka bir şey yok.
Çok kolay ve güzel bir yemek. Sizler de evinizde deneyin.
Katmayacağım. Buna yumurta katmayacaksın. Ondan sonra ekmek içi falan katmayacaksın. Sade kıyma olacak bu. Fazla bir şey yok, kıyma.
Zaten yemeğin için olduğu için değil mi anne? Patlıcan yemeği bu.
Evet, zaten kaynadı mı içine koyacaksın. Bir şey olmaz artık. Tamam, yapıyorum. Ufacık ufacık olacak.
Tepsimize düzüyorsun değil mi?
Tepsiye düzeceğim. Ondan sonra o pişti mi içine katacağım, patlıcanın içine.
Yapışmasın diye un mu septik anneciğim?
Tabii tabii ya, yapışmasın diye un dökeceğim tabii. Unu bol olacak, sonra unla böyle şey yapacaksın. Sallayacaksın ki unlansın.
Elinde yağlı şey diyorsun değil mi, yapışmasın?
Hafif yağ yapıyorum elime şöyle.
Sıvı yağ.
He. Şöyle yani yapışmasın diye.
Kolay bir yemek. Herkes evinde kolaylıkla yapabilir. 10 dakikalık bir yemek.
Şimdi köftelerimizi yaptım. Ocağımın başına geçeceğim.
Anne, yumurta falan karışmıyor değil mi köftemize?
Şimdi az buna yumurta, maydanoz katmayacaksın. Buna kimyon, karabiber, pul biber katacağım, tuz katacağım. Normal köfte oldu mu ona ekmek içi de katabilirsin, yumurta da katabilirsin. Her ne istersen onu katabilirsin. Baharatını da katabilirsin. Yalnız buna yok. Şimdi buna azıcık un dökeceğim ki yapışmasın birbirine. Erimesin yani suyun içinde.
Bu yemek için olduğu için hiçbiri karışmıyor değil mi anne?
Evet, şöyle yapacağım bunu.
Oo, çok güzel görünüyor anne.
Tabii.
Şimdi ocağımıza mı geçeceğiz?
Şimdi ocağın başına geçeceğim onları kızartmak için, yapmak için yani şeyleri, malzemelerini.
Haşlayacağız hepsini.
Tabii hepsini kavuracağım. Bu şimdi böyle duracak. Şimdi koyacağım. Bunların hepsi bir pişecek. Az koyacağım. Kıymamız yağlıdır. Yağlı olur diye az koyacağım yağını.
Pişti değil mi anne?
Daha pişmedi hele. Şimdi patlıcanı yıkayacağım bu pişmede. Patlıcanımız tuzlu sudan çıkaralım.
Acı suyu çıkmış oldu değil mi anne?
Çıkmıştır tabii.
Şimdi patlıcanlarımız burada. Bu da tuzumuz.
Burada. Şimdi patlıcanımı yıkayacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte patlıcanlarımızı yıkıyor anne. Evet, acı suyu çıkmış. İşte. Patlıcanlar yaz kış acı suyu çıksın diye koyulur değil mi anne?
Tabii hem kara suyu çıksın ki yemek kara olmasın.
Bak siyah su çıkıyor değil mi?
Tabii siyah suyu çıkacak ki yemek kara olmasın. Yemek siyah olur, güzel olmaz. Dediğim gibi salça kullanmıyorum. Kırmızı biber dökeceğim yemeğimize.
Biz bütün yemeklere kırmızı biber kullanıyoruz değil mi anne?
Tabii. Yani bir yemek kaşığından biraz fazla koyuyorum.
Babama dokunduğu için. Renk veriyor hem lezzet veriyor.
Nasıl?
Sos yapacağız. Acılı sos mu anne, domates sosu mu?
Yok, domates sosu yapacağım yemeklere katmak için.
Evet, bir de onu deneyecek anne.
Ben geç kaldım, gidemedim çarşıya almak için pazara. Hani biraz rahatsız idim, pazara çıkamadım. Geç kaldım sos yapmaya ama geç de değil. Gene de dolu, Nazilli'de dolu, Aydın'da hepsi dolu, bol Allah'a şükür var.
Yaptık mı gösteririz değil mi anne çekimlerde?
Tabii.
Sizler de
Canımızı döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Önce bir bardak soğuk su dökeceğim. Ondan sonra kaynamış su dökeceğim üzerine. Şimdi rengi,
Biraz pişecek mi anne böyle?
ha, rengi biraz alsın, ondan sonra dökeceğim. Ha, bunu hemen dökeceğim soğuyu da. Soğuk suyu hemen dökeceğim. Öbürünü biraz rengi aldım öyle dökeceğim. Ondan sonra köftelerimizi koyacağım içine. Fokur fokur kaynadı mı köfteleri koyacağım içine. Rengi her tarafını aldı. Şimdi önce bir soğuk suyumuzu dökelim. Bir bardak. Ondan sonra suyum kaynadı mı suyunu dökeceğim. Kapağını azıcık örtelim. Tavanın içini de göstereyim. Şimdi suyunu katıyorum. Kaynamış su döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yani patlıcanların üzerini fazla geçmeyecek. Bu kadar yeterli.
Suyu az olacak değil mi anne biraz?
Fazla sulu olmayacak. Buna da azıcık tuzunu da atalım. Tamam. Şimdi pişmeye koyuyorum. Şimdi
Sarımsaklarını kattın değil mi anne?
unutmuştum. Şimdi şeyleri katıyorum. Köftelerimi katıyorum. Azıcık şimdi üzerinden su atacağım. Ki bunlar şey olmaz. Susuz olur çok.
Pişti mi servise hazır değil mi anne yemeğimiz?
Tabii. Birazdan pişer zaten. Pişti sayılır. Kıymalar çabuk pişer, köfteler. Şimdi biraz su katacağım üzerinden. Ama kenarından.
Bir tane köftemiz kaldı tepside.
Tamam. Heh.
İşte suyumuz da hazır. Kapağını kapatacağız. Pişmesi için bekleyeceğiz değil mi anne?
Tabii. Tamam. Yemeğimiz pişti, sunuma hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin. Haydi hayırlı akşamlar. Abone olmayı, izlemeyi de unutmayın. Haydi hayırlı akşamlar değerli izleyicilerim.